Ilık su uygulaması genellikle elimizdeki sertliği azaltmak ve kapanmış yara üzerindeki ölü dokuyu temizlemek için kullanılan, aynı zamanda germe egzersizlerinden önce yapıldığında germenin etkisini arttıran bir yöntem. Bunun için öncelikle uygulama yapmak istediğimiz alanın tamamını içine alabilecek boyutta bir kaba ihtiyacımız var. Uygun kabı bulduğumuzda içini yaklaşık otuz beş kırk derece arası sıcaklıkta suyla dolduruyoruz. Bu ayarlamayı yapmak için sıcak su ve soğuk suyu karıştırırken termometre kullanabiliriz. Eğer termometremiz yoksa sıcaklığı elimizde yanık, şişlik ya da kızarıklığa sebep olmayacak seviyeye kadar yükseltebiliriz. Suyumuz hazır olduğunda uygulama yapmak istediğimiz alan tamamen suyun içinde olacak şekilde elimizi yerleştiriyoruz. Bu pozisyondayken elimizdeki eklemlerin ve dokuların esnekliğini daha da arttırmak için elimize açma kapama ve bileğimizi oynatma hareketleri yaptırabiliriz. Herhangi bir rahatsızlık hissi yaşamadan içeride on dakika geçirdiğimizde uygulamayı tamamlayabiliriz.